Buradan da şunu söylemek istiyorum. Susayım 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 diyorum. Bayramlık ağzımı açmayayım diyorum ama bayram geldi yani. Anlatabiliyor muyum?
Terim'in yanında.
Evet, Terim'in yanında. Ona da terim demezse sevinirim yani.
Ona tıkla kanka.
Koskoca adama terim denir mi lan?
Kanka Koulibaly'yi alma, yok dur.
Koulibaly. Ya Koulibaly alma niye diyorsun? Koulibaly aldım amına koyayım. Koulibaly çıkınca ağzından senin.
<laughs> Oynatırız, sıkıntı değil.
Ağzından çıkartayım Batuhan. Oğlum Müller diyoruz lan. Müller doksan beş amına koyayım.
Oğlum Al Alman kardeşim, Almanya takımı olmaz ki.
Ya alırım lan, niye Alman?
Hayır, adamın uyruğu Alman asıllı yani.
He. Ronaldo. İlk defa görüyorum böyle bir kartı. Ronaldo. Diftek Ronaldo. Diftek böyle atıyor ya topa. Diftek Ronaldo.
Al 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 al.
Hayır, bu sefer de ben almıyorum. Bu zamana kadar gelmemiş amına koyayım.
<laughs> Ya.
Sikerler. Mane.
Evet.
Cristiano Ronaldo. Alıyorum. Neymar. Ronaldo Ronaldo.
Kanka Ronaldo ya da Neymar.
Ya sen kanka kanka diyene kadar ben takımı dizdim kanka. <laughs> Bir futbolcu kanka diye söyleyene kadar oyun bitti amına koyayım.
Oğlum orta sahanın içinden geçtin lan. Neyin dizin?
E tamam da kanka.
Forvetin var bir tek.
Hangisini alayım?
Kanka Saltuğ'un
Kanka. Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeliyim. Puyol, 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 Puyol. Dabo. Aha Dabo. Onları sikeyim Dabo. Dabo kim amına koyayım? Bir daha yirmi beş bit atmayacağım amına koyayım senin demiş. Discovery sikerim belanı senin abi. Müller her götü eller. Bu bunu Müller'e yaptın mı gerçekten yani? Gidip hani bireyselde yap, yapıldı mı bu şaka Müller'e?
An arena we've got here, perfectly suited to football.
Oğlum neler yapıyorum ben ya?
So many bodies getting at them.
Bak kolektif futbol nasıl oynanır izle.
I love
Vurursa tehlikeye Ronaldo! Ronaldo! Aşağı ver şimdi, yukarı ver. Şimdi aşağı ver şimdi. Pres yaparsa baskıda.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo bir kere de şu topu aman artistik yapmadan ver ya bir arkadaşına. Hasan Şaş içeride. Hasan Şaş'ın koşuşunu gördü. Arkalara doğru inanılmaz bir top. Messi önünde bulursa tehlike. Messi şimdi çekti aldı topu, hop sola çekti.
Now they can swing into attack, and he's got some help.
Messi vur artık amını sikeyim ya. Şimdi beraberiz dedi. Aa dedi o da. Nasıl yani? Bundan sonra dedi benimsin.
Now, can he take them on?
Vuruş yaptı bir tane kaleye. Aa dedi. O topu ver dedi. O topu ver dedi. O topu ver dedi. O topu verdi. Şimdi içeri ver.
It's a very good interception.
Bir orta açarsam gol, kafa golü olabilir.
Mbappe!
Ay bu adamdı pardon. Ben beyazları kendim zannediyorum.
Point. Good reading of the play by the defender there.
<laughs> Ulan ya. Hadi lan vurursam gol olur.
His team were really under the cosh.
Oğlum ne yapıyorsun?
Chance to go in front.
Amını çekeyim ne yapıyorsun? Offside. Kaldır kaldır.
Ronaldo pulled it back level with.
Gol be Ronaldo. Şşş.
It's a test of his skill here as they close him down.
Ya alsana amına koyayım şu topu. Oğlum fair play diye bir şey duymadınız mı ya?
Get their nose to.
Bunu yazar oğlum Ronaldo. Yılların adamı be.
Brilliant goal!
Yılların adamı be.
Tekme atma oraya, sarı kart onun bedeli. Atma. Ronaldo.
Oğlum ilk defa win geliyor galiba chat.
Kapat önünü, kapat kapat. Duvar kur. Önüne duvar kursana kaleci. Ya Batuhan bu kalecinin ben belasını sikeyim. Böyle gol nasıl yiyor bu golü ya? Bu golü de kurtarsın amına koyayım ya. Kante vur artık Kante.